Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden yirmi bir Ekim Cuma. Fed yöneticilerinden sıkılaşma mesajlarının sürmesi, hatta son açıklamalarda enflasyon düşene kadar parasal sıkılaşmanın sürebileceği yönünde son derece şahin mesajlar verilmesi A B D borsalarına satış getiriyor. Fed politika faizine yönelik fiyatlamalarda, mevcut durumda yüzde üç ila yüzde üç virgül yirmi beş bandında olan oranların iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde yüzde beş civarına, yani son on beş yılın zirve bölgesine çıkılabileceği fiyatlanırken, A B D tahvil faizlerinde de iki bin sekiz iki bin dokuz küresel kredi krizindeki oranlara çıkıldığını görüyoruz. A B D vadelileri ve Asya borsaları da bu sabah negatif bölgede. Biz de zayıf bir açılış bekliyoruz. BIST yüz endeksinde son dönemde yaşanan yükselişe ve özellikle dolar bazında önemli seviyelere gelinmesine karşın, yabancı çıkışının sürmesi ve momentumdaki zayıflama nedeniyle dışarıdaki satışların içeride de bir miktar baskı yaratabileceğini düşünüyoruz. BIST yüz endeksinde üç bin sekiz yüz yetmiş, üç bin sekiz yüz kırk beş ve üç bin sekiz yüz destekleriyle üç bin dokuz yüz kırk iki, üç bin dokuz yüz yetmiş ve dört bin dirençleri izlenebilir. Türkiye beş yıl vadeli C D S primleri güne yedi yüz otuz sekiz baz puandan başlıyor. Ajandada ise günün veri takvimi son derece sakin. İçeride Ekim ayı tüketici güveni, Euro bölgesinde kamu borçlarının gayri safi yurtiçi hasılaya oranı ve tüketici güveni takip edilecek. A B liderleri, Brüksel'de enerji krizine çözüm aramaya devam ediyor. Macaristan'ın fiyat sınırına itirazları nedeniyle müzakereler tıkanmış durumda. A B D'de önemli makro veri yok, bilançolar American Express ve Verizon ile devam edecek. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.